Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Genel Başkan Yardımcım, MKK üyelerim, il başkanım, ilçe başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler, bizi kendisine kul, Habibine ümmet yapan, bin yıldır İslam'ın sancaktarlığını zarafetle, cesaretle, ahlakla yapan bir millete müntesip olma şerefiyle hepinizi en kalbi durumla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Muhterem kardeşlerim, 1969 yılında Erbakan Hocam'ın çıkmış olduğu yol, adını milli görüş olarak kodladığı Anadolu kıtası büyüklüğünde dava taşını bütün emeklerine rağmen Anadolu kıtası büyüklüğünde dava taşını yediğini koyamamış. Ancak bu millet, bu ümmet Cenab-ı Allah onu Anadolu kıtası büyüklüğünde musalla taşına koymuştur.